Nasıl Barbie? Pizzayı beğendin mi?
Ah tatlım harika. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Öf, hiç müşterim de yok ya. Şu kıytırık pizzacının bile müşterisi var. Ne yapsam ben acaba? Sokağa çıkıp bağırsam mı? Pizzacı gel vatandaş gel. Bir pizzaya bir pizza bedava olmaz ama bu pahalılıkta ne bedavası ya. O da olmaz. En lezzetli pizzalar burada desem bence o uygun. En iyisi öyle yapayım, ben sokağa çıkıp bağırmaya başlayayım.
Ee, şey ben bir de salata alabilir miyim?
Tabii ki de. Şöyle hazırda salatam var. İster misin?
Ah, tavuklu salata. Teşekkür ederim, olur.
Afiyet olsun.
Hey pişt, teyze teyze pizza var.
Efendim yavrum.
Pizza var, gelir misin teyze?
Ah çocuğum, pizza bana dokanıyor.
Ee, şey yaparız, hafif yaparız, zeytinli peynirli böyle gözleme gibi yaparım ben sana.
Yok. Hamurlu yiyemiyorum çocuğum, sağ olasın sağ olasın.
Tamam, ne yapalım teyze? Aa amca?
Hı.
Amcacığım gelir misin, pizza yapayım sana şu ellerimle sıcacık. Çok güzel pizzalar yapıyorum.
Pizza mı? Pizza ne be? Biz pide biliriz, lahmacun biliriz.
E tamam, pide diyelim amca, pide de yaparım ben sana.
Hmm. Bu tarafta kimse yok mu?
Ee, birazdan gelir.
Peki, o zaman burada bekleyeceğim.
Zeytinyağı.
Ah lütfen, teşekkür ederim.
Aa, ben de sokaklarda müşteri arıyordum. Ay, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
E, teşekkür ederim.
Çevrenin en güzel restorantını tercih ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ee, diğer tarafta yer yoktu, o yüzden buraya geldim. Neyse. Ee, evet, benim için ne yapabilirsiniz?
Ee, neleri seversiniz öncelikle?
Güzel, benim düşüncemi sordu. <clears throat> Ee, burası bir pizzacı olduğuna göre ben de pizza isteyeceğim.
Evet.
Mantar severim, domates severim ve bolca peynir.
Hı hı. Hemen başlıyorum pizzamızı hazırlamaya.
Hmm.
Pizzamız pişti. Hemen şöyle servisimizi yapalım. İlk müşterimizi kaçırmayalım değil mi? Evet, sunum da çok önemli arkadaşlar. Güzel sunum yapmalıyız. Buyurun hanımefendi.
Oo.
Size spesiyel pizzamdan yaptım. Umarım çok beğenirsiniz.
Hızlısınız, teşekkür ederim.
Evet, hızlı Banu derler bana birazcık.
Oh, oh, oh. Bu mantar kaç günlük?
Ye- yeni aldım efendim bugün.
Hiç de yeniymiş gibi değil. Nereden baksanız bir aylık mantar gibi çürümüş bu. Ben bunu yemem.
Peki size yenisini yapmamı ister misiniz mantarsız? Böyle daha fresh şeyler.
Hayır, sizden istemiyorum. Pardon. Bakar mısın?
Buyurun.
Benim için mantarlı, domatesli ve bol peynirli bir pizza yapar mısın?
Tabii yaparım.
Çok sıcak. Bunu şöyle koyayım. E, oraya mı vereyim pizzanızı?
Lütfen.
Ee, paraları karışacağız mı Mina? Paraları karışacağız. Benim restoranım burası.
Ama benim pizzamı yiyor.
Ama benim masamda oturuyor. Kirayı ben ödüyorum ya. Sen mi ödüyorsun? Buranın kirası benim. Bu ay sendeniz o zaman.
Başka masa yok.
Ne yapayım ben?
Bakalım. Hmm, bunun mantarı güzelmiş. Bir de şöyle ucundan bakayım. Bu peynir de ne böyle? Küçük hanım, bu peynir küflenmiş. Siz beni hasta etmeye mi çalışıyorsunuz?
Yo, en güzel peyniri yaptım.
En iyi peynirmiş. Ha. Hanımefendi, siz de pizzanızı yerken lütfen dikkat edin. Burada sağlıksız ürünler kullanılıyor olabilir. E, ama <laughs> şey, ben pizzamdan gayet memnundum ama. <laughs> Siz bilirsiniz kendinize değer vermiyorsanız. Hah. Ne? Ee, e, şey Minacığım, ben e, hesabı ödeyip kalkayım artık. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama daha pizzası bitmedi. Salatası da.
Hmm, caddede bir müşteri vardı. O da gitti. Kaçırdılar. Hanımefendi, isterseniz sizin için yeni bir alışveriş yapayım. En güzel, en taze kim satıyorsa, hangi market satıyorsa gidip hemen oradan alayım. Yeni bir pizza yapayım. İster misiniz?
Ben de yeni peynirle size pizza yapabilirim.
Ne? Ben size bu kadar kötü davranıyorum ve siz hala bana pizza yapıp yedirmek peşindesiniz, öyle mi?
Hanımefendi, müşteri bizim için çok kıymetlidir, veli nimettir. Hele ki hiç müşteri yoksa burada.
Müşterilerim her zaman haklıdır.
Aa, ben bu arada kendimi tanıtmadım size. Siz de beni tanımadınız zaten. Ben ünlü gurme Claira.
Hmm.
Ben sizin isminizi duydum.
Ben duymadım. Kim ki o?
Şşt, şşt davran. O çok özel biri.
Ne, Cumhurbaşkanı mı kim?
Hakkımızda yorum yazacak. Eğer kötü bir şey yazarsa biteriz.
Hii, ay Claira Hanımcığım, size kahve yapayım mı ister misiniz?
Hı hı.
Böyle bol köpüklü Türk kahvesi.
Yani bilemedim.
Filtre mi istersiniz acaba?
Hmm.
Latte matte.
Ay, ah, ben Türk kahvesine hiç hayır diyemem.
Ay.
Ve bu arada ben sizin restorantınızda yan restorantın pizzasını yemek istedim. Siz hayır demediniz. Ayrıca sizin pizzanızı kötüledim. Siz yenisini yapmak için uğraştınız. Siz de öyle. Hmm, kahvemi içtikten sonra ben gideceğim. Bilginiz olsun.
Tamam.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Kahve harikaydı. Ben artık gideyim. Size iyi günler.
İyi günler. Teşekkür ederiz Claira Hanım. Ayaklarınıza sağlık. Mina hemen bakalım ne yazmış.
Hı?
Kötü şeyler yazdık değil mi? Bittik biz.
Hı? Harika! Mina, paraları kıracağız. Burası müşteri dolup taşıyacak. Hadi gel, masa sandalye almamız lazım. Daha çok buraları dolduralım. Her yeri dolduralım. Gel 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 gel.